Merhabalar. Bugün sizinle evimden eksik etmediğim ilikli kemik suyunun yapım aşamalarını paylaşacağım. Ben gerçekten evimden eksik etmiyorum ve her gün çocuklarıma bu suyla çorba yapıp birer kase içiriyorum. Ve kesinlikle özellikle de kış aylarında bağışıklıklarının güçlendiğini ben gözlemliyorum. Öncelikle kasabıma özellikle eklem yerleri de dahil diyerek belirtip aldığım ilikli kemiklerimi bir kaba alıp üzerine bir miktar sirke ve su ekliyorum. Bu şekilde 2 saat kadar bekletiyorum ki kemiklerdeki bakteriler, kirler ve kanlar iyice aksın. Ve 2 saatin sonunda gerçekten gördüğünüz gibi bütün pisliği, kanı vesaire suya akmış oluyor. Daha sonra kemiklerimi teker teker güzelce yıkayıp tencereme alıyorum ve üzerini suyla kaplayıp ocağa bırakıyorum. Kaynamaya başlamadan ocaktan alıp bu suyu da boşaltıyorum. Kaynamamasına özellikle özen gösterin. Ve artık pişirme aşamasının sonuna geçiyorum. 5 kilo kadar kemiğe ben 4-4,5 litre içme suyu kullandım. Su ayarını fazla kaçırmamaya özen gösterin. 1 kilo kemiğe 1 litre bile değil, yani 1 litreden biraz daha az su yeterli oluyor. Daha sonra ocağımın en küçük gözünde, en düşük ateşte pişirmeye bırakıyorum. Fokurdamayacak. Bu şekilde 25-30 saat kadar pişmesi gerekiyor. Arada üzerinde oluşan köpükleri bu şekilde temizlerseniz daha berrak bir su elde etmiş olursunuz. Ve gördüğünüz gibi 26 saat pişirmenin ardından kemikler iliklerini, kolajen, jelatin ve minerallerini suya bırakmış harika, enfes bir kıvama gelmiş. Şimdi ben kemiklerimi teker teker ayıklayıp suyu güzelce süzeceğim. Daha sonra 2-3 saat kadar tencerede demlenip soğumasını bekleyeceğim ki içerisindeki yağlar tabaka haline dönüşsün ve sudan ayrıştırabileceğim bir kıvama gelsin. Ve birkaç saatlik bekletmenin sonucunda gördüğünüz gibi yağları kolayca alabiliyorum. Yağları aldıktan sonra suyu jelleşecek kıvama gelmesini beklemeden buzluğa yerleştireceğim kaplarıma dolduruyorum. Jelleşmeden kaplara aktarmak daha kolay oluyor çünkü. Ben gördüğünüz şekilde kapaklı çorba kaseleri kullanıyorum. Bu şekilde muhafaza etmek ve daha sonrasında çıkarıp kullanmak oldukça pratik oluyor. Siz dilerseniz daha ufak kaplarda kullanabilirsiniz tabii ki de. Bu da buzdolabında bir gece beklemiş ve hazır olarak satılanlarda asla rastlayamayacağınız bol jelatinli, bol kolajenli, muhteşem kıvamını almış son hali. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Hoşça kalın.